Evet dostlar, bugünlük herkese merhaba. Bugün her neyse videoya hoş geldiniz. Yine Cargo Simulator 2019 Türkiye ile karşınızdayım. İnşallah Cargo Simulator 2021 olarak inşallah Nisan ayında bize sunarlar. Dün Seçkin Bey'le büyük bir konuşma yapıldı. Bayağı bir konuşma yapıldı arkadaşlar. Konuşmada hemen hemen 40 kişi sessiz sohbete girdi ve Seçkin Bey'e lojistiğimiz oluşturulacak mı? İşte depo nereye verilecek? Depo nasıl verilecek? İşte şirketimizi nasıl kuracağız diye kaç kez sordular arkadaşlar. Seçkin Bey de teker teker yanıtladı. Talha kardeşim Tekno Oyuncu kanalında canlı yayın ile yayınladı arkadaşlar. Smsoft Seçkin Bey'in orijinal Discord sunucusuna gelerekten onu bulabilirsiniz ve onunla da beraber sessiz sohbete girip istediklerinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve Seçkin Bey'in dediğine göre aynen katılıyorum. Multiplayer'ında arkadaşlar takılma donma şeyi oluyordu. Ve fazla kişi olduğundan dolayı altyapısı çöküyordu. Onun için bir çare bulmuşlar. 50 kişilik yapmışlar. Altyapısını daha da güçlendirip daha da iyi bir hale getirmişler. Grafikleri bu oyunun grafikleri gibi olmasa da dostlarım daha da güzel yapmışlar. Daha da iyi geliştirmişler. Yani şimdi mesela bu oyunun grafiği böyle arkadaşlar. Daha da güzel yapmışlar. Yani geliştirmişler. Birazcık düzeltmişler diyeyim ben size. Her neyse videomuza geçelim dostlar. Tekno Oyuncu Talha kardeşimin kanalına giderekten onun canlı yayına yaptığı, canlı yaptığı videoya bakaraktan arkadaşlar neyleri konuştuğunu, ne dediğini görebilirsiniz. Gerçekten de 35-40 kişi geldi. Ben maalesef olamadım. Neden? Çünkü arkadaşlar daha bugüne kadar sınavım vardı. Sınavlarım daha biteli yarım saat oldu. Eve geldim ve size video yetiştiriyorum. Sınavlardan kaç alacağım bilmiyorum. İnşallah düşük almam ama en fazla yüksek beklediğim notum şu ana kadar 7 sınav oldum. En yüksek beklediğim notum dostlarım, arkadaşlarım 70. 70'in üstünde alamam herhalde. Çünkü klasik sordular. Ortaokuldaki gibi artık boşluk doldurmanın şıklarını vermiyorlar falan. Anatomi dersini, biyolojiyi, Kimyayı en sona bıraktılar. Hep zaten bütün zorları en sona bırakıyorlar. Coğrafyadan kesin 75 falan alırım. Ama bilmiyorum. %400 de alabilirim. <laughs> Nasıl bir mantıksa. Neyse. İşte dediğim gibi siz de böyle konuşmalara, böyle Seçkin Bey'le istediğiniz oyuna gelmesi gerekenleri söylemek isterseniz dostlarım, Smsoft Seçkin Bey'in sunucusuna açıklama kısmına ekliyorum.
Dümdüz ilerleyin.
Gelmeyi unutmayınız dostlarım. Lütfen gelin. Oradan gerçekten de Seçkin dostlar 2 ve 2-3 bir sıkıntı bir şey oldu. Kardeşim aradı. İşte dediğim gibi yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucularını açıklama kısmına bekliyorum. Sınavlarım çok şükür bitti. Bu saatten sonra sık sık videoları yine tekrardan atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar. Artık sizi bırakmayacağım. Kanalımı geliştirmeye devam edeceğim. 77 abone oldum. Hiç abonelik daha atarsanız 80 olalım lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Canlarım. Sizin kadar destekçi birisini ben görmedim. Daha açalım 2 hafta oldu. 2 haftada 80 abone olmamız çok güzel olur gerçekten. Her neyse bugünlük videomuz bu kadardı ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Güncelleme ne zaman gelecek diye soruyorlar.
Dümdüz ilerleyin.
Arkadaşlar güncelleme aslında Mart'ın 1'i ile 7 ve 8'i arasında gelecekti. Ama arkadaşlar Seçkin Demir Bey ilk haftası diyerekten bize geri dönüş yapıp bildirdi. Ama net bir karar dememişti. O yüzden arkadaşlar 8'ine kadar bekledik. Gelmedi. 3 ve 3 ve 10 Mart'ı diyenler arkadaşlar yalancı.
Kavşaktan sola dönün.
Halil Eren gibi primciler arkadaşlar. Zaten Halil Eren hep kesin kesin diyerekten prim kastı. Öyle öyle prim kastı. İşte oyunu çok seven kardeşlerim heyecanlandı. İşte hevese kapındı, sevindi. Ama güncelleme gelmeyince hevesi düştü, heyecanı gitti. Bir daha belki de hiç gelmesini istemeyecek o kardeşlerim, canlarım.
İşte Halil Eren gibi primci kardeşlerimize inanmayalım. Aslında o da kanalını geliştirmek istiyor. O da bir primci gibi değil ama kesin diyerekten insanları kandırması primcilik kısmına giriyor yani. O benim de kardeşim gibidir. Dünyada hepimiz kardeşizdir. Elhamdülillah Müslümansak hepimiz din kardeşizdir arkadaşlar. Her neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Her neyse bir dakika durun. İşte güncelleme Nisan ayına ertelendi. Nisan ayının içinin herhangi bir gününde gelebilir. Gelmezse de arkadaşlar artık yapımcılar Seçkin Bey'e falan bırakıyorum. Zaten Tekno oyuncu Talha kardeşimin dediğim gibi dünkü yayınladığı yayında sesli konuşma yaptılar. Gidip o yayını dinleyerek, izleyerek arkadaşlar neleri söylediğini, neleri getireceklerini, işte oradaki 40 kişinin ne getirmelerini istediklerini duyun, görün. Siz de Discord sunucularının açıklama kısmından gelin ki ilk önce gelmeyi siz kazanın, ilk siz yararlanın yani. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın. Seviyorum sizi. 80 abone olursam çok mutlu olurum. Bay bay.